Güzel, güneşli bir İstanbul akşamından herkese selamlar. İnstagram'da silinen mesajları geri getirmek mümkün mü? Bana çok fazla sormuş olduğunuz bir soru bu. Bunun cevabını bu videoda sizlere vermek istiyorum. Instagram'da silinen mesajları geri getirmek mümkün. Video geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız da videoyu beğenip kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Şimdi ben müsaadenizle şöyle birazcık yana kayıyorum ve şuraya hemen ekran görüntümüzü alıp nasıl olduğunu anlatmaya başlıyorum. Telefonu elime aldım ve ekran kaydını açtım. Öncelikle Instagram'a giriş yapmamız gerekiyor. Ardından sağ alttaki profile tıklayıp en üstte sağ üstteki 3 çizgiye tıklıyoruz. Buna hamburger menü deniyor. Burada ikinci seçenek değil. Şunu burada hareketlerin kısmına tıklamamız lazım. Ardından en aşağı iniyoruz ve burada bilgileri indire tıklıyoruz. Burada bilgileri indir kısmı var. İndirme talep et seçeneği var. Burada ortadaki indirme talep ete tıklıyoruz. Ardından hesabımızı seçiyoruz. Ben İdriscan'ı seçeceğim. Diğeri çünkü çok uzun sürüyor yüklenmesi. Burada tam kopyamı bilgi türlerini seçimi var. Eğer ki siz bütün her şeyi inmesini istiyorsanız tam kopyaya tıklayabilirsiniz. Fakat ben sadece mesajları alacağım için buna tıklıyorum. Burada bakın yorumlar, kişiler, konular, mesajlar, rehberler her şey var. Benim istediğim şey mesajlar olduğu için mesajlara tıklayıp ileriye tıkladım. Ardından bildir var. Burada geçerli bir mail adresini seçmeniz lazım. Formatı HTML seçmeniz lazım. Medya kalitesi orta, tarih aralığı ise geçen yıl, son 3 yıl gibi şeyler var. Şimdi bunu yapmadan önce de ben bir şey göstermek istiyorum. Şimdi mesajlara geleceğim. Mesajlarıma geldim. Burada bakın Mehmet Genç ile olan bir mesajlaşmam var. Bunu öncelikle siliyorum. Sildim. Sonra tekrardan az önceki yere geliyorum ve aynı adımları bir daha tekrarlıyorum. Çünkü size bir şey kanıtlamam gerekiyor burada. Bilgilerini indir, talep et. Evet. Tekrar aynı adımları yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Bilgi türlerini seç diyorum. Buradan mesajı seçtim ve ileri dedim. Bir tane mesajlaşmam vardı Mehmet Genç ile ilgili bugündü. Şimdi bunu ben geri bakalım gelecek mi onu görmek istiyorum. Tarih aralığını ben geçen hafta seçebilirim çünkü bugün geçerliydi. Ve video hızlı sonuçlansın diye ben geçen haftayı seçeceğim. Fakat siz geçen ayı da seçebilirsiniz. Son 3 ayı da seçebilirsiniz. 6 ayı da geçen yılda tüm zamanları seçebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben geçen haftayı seçtim. Buradan talep gönder dedim.
Bunu gönderdikten sonra mail adresinizi kontrol etmeniz gerekiyor. Size bir tane mail gelecek. Şimdi birkaç dakika sonra bu mail gelecek. Gelir gelmez sizinle paylaşmak istiyorum. Bana şu an bir tane mail geldi birkaç dakika içinde. Meta indirme isteğiniz devam ediyor diye. Bu demek ki başarılı olduğunu gösteriyor. Dosyalarımız hazır olduğunda ise burada bakın bilgilerini indir seçeneği var. Buna tıklayıp oradan bilgilerimizi indirebileceğiz. Şimdi ben tekrardan bekliyorum ve bunu sonuçlanınca size bunu göstereceğim. Birkaç dakika geçtikten sonra yeni bir mail geldi. Burada meta bilgileriniz indirmeye hazır diyor. Buna tıklıyorum. Bilgilerini indire tıklıyorum. Burada tekrardan evet, gördüğünüz gibi geldi. Burada sol tarafta indir var. Buna tıklıyorum. Ve tekrardan yeni bir şifreyle giriş yapmanız gerekiyor. Şifreye giriyorum. Şifreyle giriş yaptıktan sonra indir diyorum ve bakın alt tarafta indir seçeneği çıktı. Buna tıklayıp bunu şurada aç seçeneğine tıklıyorum. İndirilenleri de aç diyorum. Burada Instagram benizcan.zip yazan yere tıklıyorum. Bakın burada klasörümüz geldi. Tıkladım. Tıkladıktan sonra mesajlara tıkladım. Inbox'a tıkladım ve burada bakın Mehmet Genç ile olan konuşmam duruyor. Tıklıyorum ve en son ne gönderdiğimi burada görebiliyorum. Bu yöntem sayesinde Instagram'da silmiş olduğumuz mesajları geri yükleyebiliyoruz. Bu yöntem bazı telefonlarda ve bazı hesaplarla çalışmıyor. Bazıları indiremiyor. Fakat gördüğünüz gibi benim Instagram hesabımda bu çalışıyor. Sizler de denedikten sonra olup olmayacağını yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Bu video hoşunuza gittiyse de videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak da ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere de kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.